Dünyada henüz seyahat etmediğiniz birkaç yer kaldı. Bunlardan birisi ise bir yanardağ. Yanardağlar dünyanın kabuğunda meydana gelen sıcak gazların, eriyik haldeki kayaların ve diğer şeylerin yeryüzüne ulaşmasını sağlayan açıklıklardır. Peki ama acaba bu yanardağlardan hangisini seçmelisiniz? Yanardağların farklı türleri var. Örneğin kalkan yanardağları neredeyse tamamen katılaşmış lav akıntılarından oluşur. Ya da büyük mesafeler kat edebilmek için çok kalın olan küçük lav kütlelerinin oluşturduğu lav kubbeleri vardır. Tabii ki isterseniz ziyaret etmek için bir kül konisini de seçebilirsiniz. Kül konileri en basit yanardağ türlerinden biridir ve tek bir menfezden çıkan neredeyse katılaşmış haldeki lav yığınlarından oluşur. Bu lavlar büyük bir güçle havaya püskürtülür. Sonra katılaşıp yere kül halinde düşerek küçük parçalara ayrılır. Bu parçalar zamanla menfezlerin çevresinde oval veya dairesel koniler oluşturur. Bu tür konilerin yüksekliği nadiren 300 metreyi aşar. Peki daha etkileyici bir şey seçmeye, mesela bir stratovolkanda gezinmeye ne dersiniz? Bunlar son derece büyük, dik yamaçlı ve güçlü yanardağlardır. Böyle bir yanardağı incelemeyi seçiyorsunuz ve hatta tam o anda patlamakta olan aktif bir tanesini görmek istediğinize karar veriyorsunuz. Şu anda incelediğiniz bu şeye akkor çığ deniyor. Yanardağ havaya büyük bir lav yığını püskürtmüş ve ortaya çıkan lavlarsa piroklastik akıntıya sebep olmuş durumda. Bu lavların sıcaklığı 700 derece gibi çılgın bir seviyeye ulaşabilir. Kaya parçalarından oluşan lav akışının yanardağın yan kısmından kabararak birkaç yüz kilometre hızla aşağılara doğru ilerlediğini görüyorsunuz. Yeryüzüne grimsi toz renginde kar gibi küller yağıyor. Yanardağ külleri küçük toz haline gelmiş kaya parçacıklarından, volkanik camdan ve minerallerden oluşur. Bu küller dağlardan akan nehirlerin sularıyla karıştığında şiddetli çamur sellerine sebep olur. Her şey son derece korkutucu görünse de siz giderek yanardağa yaklaşıyorsunuz. Şansınıza o sırada sizi aşırı sıcaklardan koruyacak bir kıyafet giyiyorsunuz. Ne kadar yaklaşırsanız o kadar çok fümerol görmeye başlıyorsunuz. Fümeroller yanardağın tabanında ve yamaçlarında bulunan delikler ve çatlaklardır. Bu şeyler havaya devasa buhar bulutları ve volkanik gazlar, yani karbondioksit ve kükürt dioksit salar. Bu çatlakların bazıları o kadar büyük olur ki muhtemelen bunların içinden geçip yanardağın iç kısmına bile göz atabilirsiniz. Ancak sizin farklı bir hedefiniz var. Kratere ulaşmak istiyorsunuz. Oraya doğru ilerlerken yolunuzun üzerinde yanardağın yan tarafındaki tuhaf konik oluşumları fark ediyorsunuz. Bu şey sanki ana koninin üstünde oluşmuş bir boynuzu andırıyor. Demek ki ikinci derecede bir koni olmalı. Bunlara asalak koni de denir. Bu tür koniler büyük yanardağların yüzeyine ulaşan ikinci dereceli menfezlerin etrafında oluşur. Böyle durumlarda patlamalar yalnızca yanardağın tepesindeki ana menfezden değil, aynı zamanda bunun gibi ek menfezlerden de gerçekleşebilir. Neyse, sizin gitmek istediğiniz yer zaten orası değil. Kısa bir süre sonra kratere ulaşıyorsunuz. Burası devasa, dairesel bir havza görünümünde. Kenarına gelip içine bakıyorsunuz ve aynı zamanda çok da derin olduğunu görüyorsunuz. Sizin gitmeniz gereken yer olan lav menfezi ise kraterin dibinde bulunuyor.
Ancak daha menfezin içine atlamadan önce lavların aktığı yerin altında gizlenmiş olan tuhaf tüpler görüyorsunuz. Bunlar taze sıvı haldeki lav akışının yüzeyin altından geçtiği doğal lav tüpleri. Yolunuzu biraz değiştirmeye ve bu tünellerden birini takip etmeye karar veriyorsunuz. Burası ana lav tüpü. Bunun yanı sıra birkaç tane de küçük lav tüpüne rastlıyorsunuz. Bunlar bir veya birden fazla lav nehrine katılıyor. O anda yanardağ patlamamış olsaydı lavlar bu tüp sisteminden aşağıya doğru akardı. O zaman da geçitlerin duvarlarında lav izleri, düz bir zemin ve tavandan sarkan lav sarkıtları olurdu. Fakat şu anda bile akmakta olan lavların üstünde bir miktar boş alan var. Bunun nedeni ise lavların zemini aşağı doğru aşındırarak tüpü daha derin hale getirmiş olması. Evet, tamam, artık geri dönmeniz gerekiyor. İleriden dönüyorsunuz ve tekrar kratere doğru yöneliyorsunuz. Yanardağ fokur fokur kaynayan lavın bir kısmını daha havaya püskürtene kadar bekliyorsunuz ve boğaz kısmına bir dalış yapıyorsunuz. Burası yanardağın girişi. Lav ve volkanik küller buradan püskürtülüyor. Volkanın boğazı geniş olduğundan kolayca daha derinlere inebiliyorsunuz. Etrafınızdaki lavlar parlak kırmızı ve turuncu renkte. Bunun nedeni yanardağ patladığında yüzeye püsküren lavların sıcaklığının 1200 derecelere kadar çıkıyor olması. Bu öyle yüksek bir sıcaklık ki demiri bile eritebilir. Yanardağın ana menfezinden aşağıya doğru devam ediyorsunuz. Burası gezegenimizin kabuğundaki zayıf bir nokta. Burada kavurucu sıcaklıktaki magma bulunduğu hazneden çıkarak yüzeye ulaşmayı başarıyor. Menfezin daha da derinlerine inerken eşikleri fark ediyorsunuz. Bazen lavlar kabuktaki çatlakların arasına girerek orada birikir ve kristalleşir. Bu olay külle katılaşmış lav birikintileri oluşturur. İşte az önce gördüğünüz eşikler de bunlardandı. Çok kısa bir süre sonra bir magma haznesine ulaşıyorsunuz. Burası eriyik haldeki kayaların bulunduğu büyük bir havuz. Şu anda içinde bulunduğunuz havuz fazlasıyla sığ. Bunun nedeni bu havuzun ana havuzlardan birisi olmaması. Menfezden birkaç kilometre daha aşağıya ilerledikten sonra başka bir büyük magma haznesine ulaşıyorsunuz. Bu hazne yanardağın tabanının altındaki küçük bir havuzu besliyor. Bu ana magma haznesi dünyanın kabuğunda bulunuyor ve 5 ila 71 kilometre derinliğe kadar uzanıyor. Bu haznedeki erimiş kayalar aşırı basınca maruz kalıyor. Bu yüzden buradaki sıcaklık inanılmaz derecede yüksek oluyor. Magma haznesini çevreleyen kaya zaman içinde kırılıp ufalanmaya başlar. Bu magmanın çıkabileceği yollar yaratır. Çevresindeki kayalardan çok daha az yoğun bir maddeden oluştuğundan magma çatlaklardan yüzeye sızmaya başlar. Daha sonra ana hazneden üst hazneye yükselir. Onun da ardından güçlü bir patlamayla yüzeye çıkar. Siz şu anda magma haznesini keşfediyorsunuz ve sonrasında daha da derinlere, yani eriyik haldeki kayaların magma haznesine girdiği yere inmeye karar veriyorsunuz. Yer kabuğunun içinde ilerliyorsunuz. Bu karasal bir yanardağ. Bu nedenle yolculuğunuz okyanusun tabanında olan yanardağlara göre daha uzun sürüyor. Çünkü okyanus tabanındaki kabuğun genişliği yalnızca 5 ila 10 kilometre civarındadır.
Ancak yanardağların kıtasal kabuğu çok daha kalındır ve bazı yerlerde 45 kilometre kalınlığa ulaşabilir. İçinden geçerken kabuğun açık tondaki rengini fark ediyorsunuz. Bunun nedeni kabuğun çoğunlukla granitten oluşuyor olması. Eğer okyanus tabanındaki yer kabuğundan geçiyor olsaydınız sizi çevreleyen maddeler daha koyu veya neredeyse siyah olurdu. Çünkü farklı bir bileşime sahip olurlardı. Siz derinlere indikçe sıcaklık da giderek artıyor. Gerçi buradaki sıcaklık magma haznesindeki kadar yüksek değil ama yine de manto sınırındayken termometreniz 400 dereceyi gösteriyor. Yaklaşık 30 kilometre derinlikte yer kabuğuyla dünyanın üst mantosu arasındaki sınıra ulaşıyorsunuz. Burada basınç akıllara durgunluk veren 10.000 atmosfere ulaşıyor. Magmanın geldiği yer burası. Burada isterseniz yolculuğunuzu sonlandırabilir ve yüzeye geri dönebilirsiniz. Fakat merakınız daha ağır basıyor. Daha da derinlere, dünyanın merkezine kadar inmeye karar veriyorsunuz. Yolunuzun üstündeki bir sonraki katmansa manto. Manto, dünyanın kütlesinin 3'te 2'sini ve gezegenimizin hacminin %84'ünü oluşturur. Kalınlığı ise yaklaşık olarak 3000 kilometredir. Mantonun alt kısmına yakın olan kaya, karamelli şeker gibi yarı katıdır. Mantonun üst kısmı ve kabuğu ise büyük parçalara ayrılmıştır ve devasa bir yapbozu andırır. Bunlar tektonik plakalardır. Bu plakalar yılda 3 ila 6 santimetrelik bir hızla oldukları yerden sürüklenir. Şu an mantonun üst kısmından geçiyorsunuz ve sıcaklığın 870 dereceye kadar yükseldiğini hissediyorsunuz. Çekirdeğin sınırının yakınlarına geldiğinizde ise sıcaklığın 4000 dereceye kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Alt mantodaki basınç 240 bin atmosfere ulaşıyor. Bu kafanızın üstünde bir kule oluşturan 3300 tane filin basıncına eşittir. Yaklaşık 3000 kilometre derinliğe inince manto ve dış çekirdek arasındaki sınırı görebiliyorsunuz. Gezegenimizin şu anda bulunduğunuz noktasında sıcaklık yaklaşık 5000 derece civarında. Bu sıcaklık dış çekirdekteki sıvıyı muhafaza edecek kadar yüksek. Basıncı ise neredeyse 2 milyon atmosfer. Ancak bu çekirdeği oluşturan demiri katılaştırmak için yeterli bir basınç değil. Dış çekirdeğin kalınlığı yaklaşık 2400 kilometre civarındadır. Burası devasa çalkantılı dalgalar halinde hareket ederek manyetik alan oluşturur. Dünyanın manyetik alanı dış çekirdekte yüzeyde olduğundan 50 kat daha güçlüdür. Şu an 5000 kilometreden daha derin bir mesafedesiniz ve iç çekirdeğe ulaşmış durumdasınız. Burası 2400 kilometre çapında olan katı metal bir küreden ibaret. İç çekirdek son derece yoğundur ve gezegenimizin geri kalanından daha hızlı döner. Yaklaşık 5400 derecelik sıcaklığıyla da neredeyse güneşin yüzeyi kadar sıcaktır. Buradaki basınçsa yüzeyde olandan 3 milyon kat daha fazladır. İç çekirdeğin oluşması yaklaşık 500 milyon yıl aldı. Buysa yer kabuğunun bazı kısımlarından daha genç olduğu anlamına geliyor.